Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Evet, bugün eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım eğlenelim, oyun oynayalım, gezelim. PKX'de oyunumuz başlasın. Hadi bakalım. Gidiyorum. Niye ışınlanmıyorsam? Neyse. Olsun arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Bu arada bu kıyafet de geldi ama <sighs> maalesef. Simli ama ben saçını beğenmedim. Saçı benlik değil. Bakar mısınız? Üstü çok güzel, altı da çok güzel, ayakkabısı da çok güzel, gözlüğü de çok güzel ama saç no. Arkadaşlar bunları istiyorum. Bana birisi ayıcık verebilir. İsteyen kişi. Ben de ona bu blobu verebilirim. Bakın. Beni iyi dinleyin. Bana birisi binek ayıcık verirse ben ona bu blobu veririm. Bir tane de binek, bir tane böyle bir şey var, onu veririm. Bir tane de başka bir şey istersen onu veririm arkadaşlar. Ah, uyku ayıcı. Ah, hayır, kimin bu? Hayır. No. Ya bu uyku ayıcı kimin? Burada duruyor, benim olsun. Benim olsun. Neyse. Ne yapıyorsun anne? Tamam. Melody. Arkadaşlar var mı? Bir bakalım. Kullanıcının evi diyor. Beni çağırdı. Gitti. Ben o yüzden böyle bir bakayım bakalım. <laughs> Size arkadaşlarımı gösteriyorum. Bakın Meryem X'te hemen yazmaya başlayın siz. Meryem X'te bir şey bir şey. 987 987 Esor. Onu da başlayalım. Süper Leon'un kim olduğu açıklanmıyor.
Ne yapacağız biz ya? Ben böyle gezip gezip duruyorum vallahi. Ya sen ne duruyorsun burada ya? İneceğim. Sıkıldım. Bir kıyafet denemek istiyorum arkadaşlar. Az önce bir kıyafet aldım. İşte iki tane kombinlemek istiyorum. İki tane kıyafet aldım. Nerede? Ha. Dur. Nerede kıyafetlerim? Şimdi burada değilse onu giymek sonra bunu tercih aldım. Şimdi bu saçı yok. Beğenmediğim için bu saçı değiştireceğim. Ha, bu olabilir. Böyle güzel bir alt ve üstü var. Bakın <laughs> ne kadar da güzel değil mi? Ben bu saçla her şeyi yakıştırıyorum. İşte. Örgülü. Benim saçım. Benim saçım orta. Bir tane toka alsam ya da kulaklık böyle bir şey. Şapkalara bakalım. Bu olur mu? Bu hiç olmaz da. <laughs> Bu çok iyi. Neyse. Bakalım. Şapka var. Taşı. Ben zaten burada bir şey yapıyorum. Bu şapka ama orası, şu köşesinde yok. Şöyle olmaz. Bu bakın. Güzel olmadı mı? Şimdi yalan söylemiyorum ha. Bak yakışır mı? Yakışır ama neden yani? Ya da takayım mı ya? Yeşil yeşil güzel olabilir. Takayım mı takmayayım mı? Takayım takmayayım. Neyse takmayayım. Wow. Terlik. Ama ayakkabım vardı ya. Dur ayakkabım. Heh. Burada. Şu olabilir mi? Yok. Bir dakika. O terlik. Tatlış olmuyor. Aa bakın. Bu ayakkabı da çok güzel. Bu mu sizce? Bir dakika. O mu? Bu ayakkabı mı bu ayakkabı? Ama bu da tatlı ya. Annemize <laughs> alalım diyecektim. Almayacağım Allah Allah. Bu çantayı takarsam uçabiliyorum. Ama takayım mı takmayayım mı bilmiyorum. Çantası var mıydı? Yoktu. Çanta var mı? Çikolata çanta. Çikolata çanta.
Bunlar. Aa. Çanta takmayı sevmiyorum ben zaten. PK ama bunun da yanındaki ya. Of. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu çok tatlı. Bunun kıyafeti var. Ben onu hiç denemedim. Aldım ama bir kere bile giydiğimi hatırlamıyorum. Pelerin var. Yakışır mı ya? Neyse pelerinimiz de pelerinim söyleyemedim işte. Bu da oldu. Ama ben neredeyim? Bir dakika. Nasıl? Nasıl oldu? Ha? Nasıl? Bir dakika. Şurada durayım. Şurada. Şurada. Hayır, biraz daha yaklaş. Dur. Durun arkadaşlar, size şey bulacağım. Abi neyse, olmadı. Bu kıyafet sizce şimdilik güzel mi? Benim kıyafetim vardı az önceki kıyafetim. Ama bu kalabilir istiyorsanız. Ama o güzeldi ya. Neyse, bunu kaydedelim mi? Neyin yerine kaydedeceğiz? Geldik zurnanın zort dediği yere. Şimdi bunu nereye kaydedeceğiz? Hepsini çok güzel. Şu çok güzel. Gösteremiyorum tabii. Paylanço şapkanın yanındaki, şu kulaklığın da yanındaki. Şimdi bunu nereye kaydedeceğim? Olmadı bu şimdi. Stoklar dolu diyor. Abi bir sonsuz yapsaydınız bu olmuyor muydu ya? Of. Hiçbirini silmek istemiyorum. Ama bu olabilir. Değiştirdim.
Seni, bizi, Anadolu'yu en iyi bilen, sana en iyi hizmeti.
Giymedim zaten. Hiçbirini değiştirdim. Kıyafet. Okuyamadım. Çok hızlı geldi. Aa, ben hastayım. Beni al. Küstüm. Küstüm. Bana ne, küstüm. Küstüm. <laughs> Gözüm ağrıyor. Küstüm ya. Niye beni almıyorsun? Ben hastayım, bir dakika. Bayılsam alır mı? Nerede? Bana yardım edin şeker bak. Bana yardım et. Arkadaşımsın sen benim. Seni arkadaşlıktan yok ederim. Şükür ya. Ya ağlayayım, bir şey yapayım bari. Heh, şükür.
Abi gidek mi? Şeker yürüsene. Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Ben ölüyorum diyorum. Sen beni uçuruyorsun. Abi ineceğim şimdi. İndim. <laughs> Hala kucağımda sana, kucağımda. Kucağımda sana. Bir gidelim. Gidelim mi sizce şu şeye, portal? İşte takas yapmaya. Şekere gıcık oldum bugün. Çünkü bana pembe bulabını ver diyorum. Takastan reddediyor. Pembe bulabını ver diyorum. Takas red. Pembe değil şeker, bu videoyu izliyorsan. Pembe değil mor. Yalan söylüyorum pardon. Ah dur bir dakika. Orada ayıcık var. Ayıcık. Nerede? Buradaydı. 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 Dur ablası. Heh. Tavuk tostu istiyorum. Yiyeceğim. Bana birisi alsın ya. Happy happy. Evet. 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 Bir pembe blok diyelim bakalım. Abi yani pembe blok dedim diye takası reddetmek mi zorundasın? Benim senin de olsun gıcık. Heh, şu bir dakika. Aşkım yazıyor ama vermez ki. Ay. Arkadaşlar bakın bu böyle gidince yürüyor. Ama böyle yaptığımızda koşuyormuş bizim karakterleri. PKX'de oynayanlar. Biz hep koşuyormuşuz ya. Dur. Thanos. Ya niye herkes bunun adını aşkım koyuyor? Thanos'unki başkaymış. Neyse. Bir küçücük ayıcık varmış. Kırlarda hop hop koşar oynarmış. Kırlarda hop hop koşar oynarmış. Abi bak. Abi bak. Sinirlendirmeyin beni. Neyse sana bunu veririm. Kabul ediyor musun? Bir göster, bir binek mi değil mi bir görelim, ona göre ben de sana bir hayvan vereyim değil mi? Bir dakika, video oynuyorum. Video. Video. Video oyunu. Ya video oyunu. Video oyunu ya. Yaprağı versin bana. Ay şarjım az kaldı.
Video oyunu. Küçücük ayıcık varmış. Video oyunu, video oyunu. Ya ah. Neredeyim değil ben? Ya şu aşkım kimin?
Hadi gir aşkım içeri.
Tamam anne, bir dakika.
Hadi otur burası otur.
Tamam, birazdan ama. Kaydet, niye kaydediyorsun? Abi ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Benim ayıcığım olmasın mı? Ha? Benim ayıcığım olmasın mı? Ama yazık mı olsun? Ha, Joker Sadık Dost. İşte o zaman bende iki tane var, veririm abi. Joker Sadık Dost. Bende var var. Abi insanlık da yaramıyor ya. Ya ah, dur bir dakika. Hediye ve relax. Ayıcığını istiyorum. Ayıcığını istiyorum.
Şunu hangisini
Bilmem. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Neyse. Bir dakika.
Bebişim şu çok kötü kokuyor. Güzel kafasını çık. Şunu
Tamam. Dur bir dakika. Bir dakika. Heh, tamam. Güzel kıyafet dedi. Neyse. Joker Sadık Dost. Bir tane daha Joker Sadık Dost, tamam.
Üzerinde böyle kalmasın, üstüne
Tamam. Bir dakika. Heh. Bir dakika. Ayıcık. Ayıcık. Bir küçücük ayıcık var. Paylaşınca ayıcık. Ben niye ayıcık deyince reddediyor ki? Neyse. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Allah kapanmıyor.